Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Arkadaşlar, bu dersimizde Arapça harflerinden H harfi ile başlayan 20 kelimeyi çoğullarıyla birlikte öğreneceğiz. Ehlen ve sehlen bikum ihvetil a'izza. El-yevm nahnu seneta'allem 20 kelimat fi lugha Türkiye. Narcu minkum ed-da'm vel-iştirak liqanatina. Barakallahu fikum ve izâ kâne ledeykum eyye sualin arcu minkum en tualliqu ala hâzel video. Khubzun, ekmek. Khubz, ekmek. Ehbazun, ekmekler. Ehbaz, ekmekler. Kharitatun, harita. Harite, harita. Kharaitun, haritalar. Harait, haritalar. Khasisatun, özellik. Khasise, özellik. Khasaisun, özellikler. Khasais, özellikler. Hurtumun, hortum. Hurtum, hortum. Haratimun, hortumlar. Haratim, hortumlar. Hazinetun, hazine. Hazine, hazine. Hazainun, hazineler. Hazainun, hazineler. Haşebun, tahta. Haşeb, tahta. Ahşabun, tahtalar. Ahşabun, tahtalar. Huffun, terlik. Huffun, terlik. Ahfafun, terlikler. Ahfafun, terlikler. Haymetun, çadır. Haymetun, çadır. Hıyamun, çadırlar. Hıyam, çadırlar. Haytun, ip. Haytun, ip. Huyutun, ipler. Huyutun, ipler veya iplikler. Hatirun, tehlike. Hatirun, tehlike. Hutrun, tehlikeler. Hutrun, tehlikeler. Halilun, dost. Halilun, dost. Ahillaun, dostlar. Ahillaun, dostlar. Hattun, çizgi. Hattun, çizgi. Hututun, çizgiler. Hututun, çizgiler.
خَصْمٌ indirim. خَصْمٌ indirim. خُصُومٌ indirimler. خُصُومٌ indirimler. خَسَارَةٌ zarar. خَسَارَةٌ zarar. خَسَائِرٌ zararlar. خَسَائِرٌ zararlar. خُلَاصَةٌ özet. خُلَاصَ özet. خُلَاصَاتٌ özetler. خُلَاصَاتٌ özetler. خُطْوَةٌ adım. خُطْوَةٌ adım. خُطْوَاتٌ adımlar. خُطْوَاتٌ adımlar. خَبَرٌ haber. خَبَرٌ haber. أَخْبَارٌ haberler. أَخْبَارٌ haberler. خَتْمٌ mühür. خَتْمٌ mühür. أَخْتَامٌ mühürler. أَخْتَامٌ mühürler veya damga. خِدْمَةٌ hizmet. خِدْمَةٌ hizmet. خِدَمَاتٌ hizmetler. خِدَمَاتٌ hizmetler veya خَدَمَاتٌ. خُضْرَةٌ yeşillik. خُضْرَةٌ yeşillik. خُضَرٌ yeşillikler. خُضَرٌ yeşillikler. Arkadaşlar, bu videomuzda önemli isimleri saydık. Bazı kelimelerin birden fazla anlamı olabilir. En bilindik manayı gördük. Kelimelerin birden fazla çoğulu da olabilir. En çok kullanılanı paylaştık. Zikrettiğimiz bu kelimeler Arapça isimlerdir. Ammice lehçelerindeki isimler değiller. Kelimelerin son harekeleri şu anlık bizim için önemli değil. Okumayabiliriz. Arkadaşlar, yabancı bir dilde konuşabilmek için kelime bilgimizin geniş olması gerekir. Kelime bilgimiz arttıkça cümleleri oluşturmada işimiz kolaylaşmış olur. Arapça bilgimizi, kelime hazinemizi geliştirmek için bu isimleri öğrenmemiz iyi bir başlangıç olacaktır. Arapça kelimeleri derlediğimiz bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanız ve ardından sevdiklerinizle paylaşarak başkalarının da bir kelime de olsa Arapça öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Desteğiniz ve dualarınızla daha iyi videolarla görüşürüz inşallah.